Hmm. Genç erkeklerin sevgilisi masal prensesimiz uyanmış mı yoksa?
Aman abla ya. Başlama sabah sabah. Amma zincirlemesi tamlaması yaptım.
E hayırdır? Pek bir huysuzuz yine.
Ya huysuz falan değilim. Ya gördüğün gibi makyajla elbiseyi çıkartınca gerçek hayat devam ediyor.
Çok karamsarsın Aslı'cığım ya. Ne olur azıcık dün gecenin tadını çıkarsan.
Ben de çok isterdim ablacığım ama okul bitti. Paramız da yok. E, koca bir yaz prensesler gibi boş boş oturmayacağıma göre benim bir an önce bir iş bulup çalışmam lazım.
Ay tamam anladık Aslı, dur. Zaten kabahat bende. Sana hiç elbiseyi falan alıp mezuniyete göndermemem lazımdı.
Ya bir dakika. O aptal sarışın söyledi. üç yüz elli milyonluk elbiseymiş. Sen nasıl aldın onu? Ya sen söyleyemeyecek misin hala şu elbiseyi nasıl aldığını? Örtbas ettiğine göre kesin bir şey var bu işte.
Ay sordum soruşturdum tamam mı? Bütün gün mağaza mağaza dolaştım. Sonra hatta senin o şey Almanyalı sarışın var ya, onu gördüm. Hatta Deniz'le Efe'yle kıyafet bakıyorlardı.
He, bak bak sonra?
O elbiseyi çok beğendi. Ama parası yetişmediği için alamadı.
Ee, sen nasıl aldın?
Aslıcığım, annem bilezik sattı senin için.
Ya. Ay kıyamam ya.
Ya tezgahtar kızla da konuştum. Böyle durumu anlayınca personel indiriminden faydalandırdı beni. Elbise yarı fiyatına gelmiş oldu zaten.
Yalnız var ya Mine deliye döndü. Ne domuzsun abla ya. Yani aptal Barbie resmen delirdi.
Ve o da Deniz elinden almasaydı Aslıcığım. Nasıl? Bütün erkekler gözlerinin üzerinden alamadı değil mi?
Yani işte öyle süslü püslü gördüklerinde hepsi içime düştü. Bütün erkekler aynıymış.
Ya bırak şimdi sen hepsini. Asıl Deniz ne yaptı onu söyle.
Yani onun da bakışları çok değişti ama...
Uf, vallahi oldu bir iş. Ben sana söylemiştim Aslı.
Anlamıyorsun değil mi abla? Ya Deniz de bütün erkekler gibi aynıymış. Üf, oysa ben onu daha farklı sanmıştım.
Ay öyle mi küçük hanım? Yani ne sanmıştın?
Yani beni olduğum gibi sevmiyorsa, gerçek Aslı'yı değil de onun süsüne püsüne aşık oluyorsa olmaz olsun o da onun kozmetik meraklısı aşkı da. Ben eğer bir gün bir ilişkimiz olursa çok daha farklı başlar diye hayal etmiştim.
Her neyse. Ay yani küçük fare nasıl zorsun, nasıl zorsun anlatamam sana ya. Eğer gerçekten seviyorsa Allah o çocuğa kolaylık versin ha.
Ee, kaç tane yetişecek bugüne?
Son parti Aslı'cığım. beş yüz tane ama annem de yok. Nasıl yetişecek bilmiyorum. Daha yüz tane bile yapamadık.
E kaç para alacağız biz şimdi bu işten?
E yani tanesi on kuruştan elli tane hesap et işte.
elli lira. beş yüz tane yapsak elli lira. Oho.
E sen doktor olunca bir muayeneden alırsın artık bunu.
Ya abla böyle on kuruş on kuruş olmaz ya. Benim bir iş bulup çalışmam lazım acilen.
Ha, sen onu anneme söyle. O kafeteryada olanlardan sonra hayatta izin vermez bir daha çalışmanı. Bu iş iyi işte. Sen de tut bir ucundan. Ha bak seninki geldi işte. E ben dedim sana o iş tamam diye. Hasretine dayanamamış yani.
Abla başlama yine ya.
Ne var?
Merhaba Canan abla. Merhaba Aslı.
Hoş geldin Denizciğim. Yüzünü gören cennetlik.
Özellikle Hafize teyze için geldim. Aslı'ya demiş ne zamandır uğramıyor, çok darılıyorum demiş. Ya ben de okulda, sınavda, mezuniyette derken bir türlü gelemedim. E bari gelip bir çayını içeyim dedim.
Oo, sağ ol Denizciğim. Allah Allah, nedense.
Ya.
Ee, Hafize teyze yok mu?
Ay yok vallahi biz varız. Yani sakıncası yok değil mi Denizciğim?
<laughs> Yok canım. Bunlar ne?
Bebek şekeri. Yeni meşgalemiz. Sen de yapmak ister misin?
Hay Allah. Bugün de şansımız bebeklerden açıldı ya, hadi bakalım.
Allah Allah. O ne demek öyle?
Yani bebek diyor senin için, anlasana.
Şimdi şekeri böyle koyduktan sonra bir fiyonk yapıyorsun. İşte pembe ise pembeyle, mavi ise maviyle. Gerçi ben de daha çok yeni öğrendim ama işte yapıyorum bir şeyler. Deniz, sen dinlemiyor musun beni?
Aha, <laughs> pardon ya, dalmışım.
Yani yüzümde bu kadar dalacak ne var anlamadım.
Yok yani dün akşamı düşündüm de şimdi böyle bir bakınca.
Hmm. Yine bu erkekler bu kızın bu halinde ne buldu diye mi düşündün herhalde?
Hayır hayır, yanlış anlama. Yani dün akşam ikimiz için de pek iyi geçmedi. Ama yani ben dün akşamki halini düşününce onca yıldır kendini nasıl bizden sakladığını düşünmeden edemiyorum tabii.
Benim kimseden kendim sakladığım falan yok Deniz. Ben on yedi yıldır hep buradaydım.
Alo Mine?
Alo Deniz. Neredesin?
Aslı'nın yanındayım. Ne oldu? Sesin niye böyle geliyor?
Aslı'nın yanında mı? Ya ben dün gece sen onun yanındasın diye kafayı çekeyim, bu hallere düşeyim. Beni burada eve kapatsınlar, sen sabah yine onun yanındasın, öyle mi? Ya aferin Deniz, hakikaten aferin ya. Ya zaten sen hiç ayrılma o inek Aslı'nın yanından, tamam mı?
Alo. Alo Mine.
Kapattım.
Bir git bak istersen. Belki sana ihtiyacı vardır.
Dün gece beni rezil etti Aslı. Ben mankenim demiş, barmeni kafaya almış. Adam da ona içki vermiş.
Yani şaşırmadım diyeceğim ama neyse ya, sonuçta sevgilin. Ben şimdi kötü konuşmayayım. Sonra ben kötü oluyorum.
Üf, Aslı yapma lütfen.
Niye? Bir benim sevgilim öyle laf etse ben çok bozulurdum.
Sanki senin sevgilin var da.
Aa, olmadığını nereden biliyorsun?
Ne yani, var mı?
Aa, Alp hoş geldin. Gelsene.
Merhaba, merhaba Deniz. Yok gelmeyeyim. Şurada biraz konuşabilir miyiz seninle? Ee, çay günü yaptıklarım doğru değildi Aslı. Bunun için senden özür dilerim.
Ya ben de o günle ilgili pek iyi şeyler hatırlamıyorum aslında ama sen unutalım dersen ben unutmaya hazırım.
İşte bütün sorun da bu ya. Yani ben senin hem beni affetmeni istiyorum hem de seni tamamen aklımdan çıkartamıyorum. Anla artık Aslı, ben sana aşık oldum.
Aa, Aslı nerede?
Alp geldi, konuşuyorlar.
Ay bu Alp de her gün geliyor. Hadi hayırlısı.
Nasıl yani, ben eskisi gibi değil diye biliyordum.
Yok yok. Sen öyle sanıyorsun güzelim. Oğlanın bizimkinin peşini bırakacağı yok. E seviyor demek ki.
E, Canan abla, Aslı'nın bir sevgilisi mi var?
Ay sus sus var galiba. Şüpheleniyorum ben de.
E, sence kim olabilir?
Of, bilmiyorum ki güzelim. Ha ben, ben sadece böyle gizli gizli birilerine mektuplar yazarken falan gördüm.
Mektup mu?
Baştan böyle babama falan yazıyor sandım ama... Sonra bir gün bir baktım. Aşkıma diye bir şey yazmış. Oğlan okuduysa erimiştir vallahi.
Hadi ya.
Seni anlıyorum bak, beni hemen sevmen gerekmez. Yeter ki bir şans daha ver. Belki zamanla...
Ya tamam Alp, artık başka bir şey söyleme. Ya benim hayatta en çok korktuğum şey benim yüzümden bir başkasının incinmesi. Ben hiçbir zaman senin bana hissettiklerini sana karşı hissetmedim ki.
Hiçbir umut da mı yok?
Ben şimdi nasıl sana var ya da yok diyebilirim ki? Benim için önemli olan tek şey senin gibi bir dostu böyle aşk yüzünden kaybetmemek.
Bu da benim için çok zor Aslı. Yani seni her gün görüp aramızda hiçbir şey olmayacağını bilmek... Bu da benim için çok zor.
Üzgünüm ama benim de elimden gelen tek şey bu.
Son sözüm de bu mu? Hoşça kal o zaman.
Ya Alp,
Aslı keşke seninle arkadaş kalabilmeyi becerebilseydim. Ama bu benim için sürekli acı çekmek demek Aslı.
Hoşça kal.
Kuzu, ne yaptın ya? Darma duman ettin atom karıncayı.
Ya biliyorum ama Efe ne yapabilirdim ki? Daha çok hayal kurup daha feci yıkılmasındansa.
<sighs> Ah be kuzu ah. Hadi.
Oğlum Aslı aşık galiba.
Ya sen yine mi dedektifliğe başladın birader ya? Kime aşıkmış?
Vallahi her ne kadar inkar etse de ben Alp'ten şüpheleniyorum ama.
Hiç sanmam birader. Az önce çocuğun canına bir ot tıkadı, bir posta koydu ki sorma.
Hadi ya.
Ya.
Ee, kime o zaman?
İstersen Canan ablaya sorup joker hakkımızı kullanalım ha. Ne dersin?
Yok canım.
Ha. Tamam birader, geçti bitti işte. Allah Allah, kapat yani. <clears throat> Ya işçi kardeşim, şuraya bakıyorum da acayip ürettik ya biz. Baksana. Kaç tane oldu abi?
Oğlum bak, üreme deyince sana bir şey söylemem lazım.
Şş, bana bak. Bu sarhoş kızı alıp ortadan kayboldun. Onunla ilgili olmasın?
Ya dur be oğlum. Bu daha fena.
Ne?
Annem. Annem hamile.
Ne?
Bu yaştan sonra bir de bal gibi kardeş geliyor işte. Üzüleyim mi sevineyim mi bilmiyorum.
<laughs> Ya sevin be Deniz oğlan, sevin ya. Yani bakma biz o koca kafalıyla öyle didişiriz falan ama güzel şeydir oğlum kardeş. Vallahi güzeldir yani.
Olsun olsun. Sen yine de öyle ulu orta söyleme kimseye. Utanıyorum ben hala.
Ya annem mi hamile sen mi hamilesin birader? Hadi bak bunları falan böyle güzel yapmayı öğren ki belki ileride kardeşininkileri de kendin yaparsın. Cicili bicili böyle. <clears throat> Evet. Oo. Oo. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bir pembe kız için, iki mavi oğlan için vardı. Ne oldu? Evet.
Yakala.
Hop. Hop. Aferin. Hadi daha çabuk, daha çabuk.
Alo baba.
Vallahi aferin bize be. Bayağı bir yaptık değil mi?
Olur mu kuzucuğum ya, olur mu ya? Daha hızlı olmalıyız ya. Bugün burada Zeybek ailesinin ufacık evinde yurdum insanı ağır sanayi hamlesini gerçekleştiriyor. Yürüyün be.
Millet. Babam bizi sahile bekliyor. Bir sürprizi varmış.
Hayda neymiş?
E hadi burada oncuk bir şey kaldı zaten. Siz gidin hava alın. Bütün gün bahçede daraldınız zaten.
E abla sen de gelsene.
Olur vallahi. Hadi toparlanalım o zaman. Hadi.
Haydi. Evet, işi gücü bırakıyoruz, hemen sahile koşuyoruz.